Wow. Ne?
Ne var ne? Üçüncünüz kim? Ben demedim, onlar dedi. Ah, soda.
<laughs>
Bir salın artık beni moruk ya. Sizi de zorlamaya gerek yok be Arapçım. Şöyle çekilsen de ben bir çıksam. Aa çok iyi. Babamı dava edelim.
Oh yes. Sen benim sevgilimi nasıl, nasıl öpersin lan?
Ben kaleye geçerim size okeyse. Kapı açma. Git müzik aç. İnkar edeceğim oğlum. Ölene kadar inkar edeceğim.
Hey, kanks.
Yani benim ameliyat var malum. Ama ben seni affediyorum. Affettim. Oo, bu kafadan ben de istiyorum. Bence o yüzden sen bir rahatla. Elini yüzünü yıka. Bir dolaş, nefes al. Uzatma.
Bravo.
Anladın. Sen bu yaşa kadar nasıl geldin buraya? Aşkım, ne yapayım, boğazına mı çökeyim? Gençler sevgilim sıkılmış. Biz ne yapalım? Halay çekelim. Tamam tamam. Diyen gitti. Oscar performans. Hazal, Hazal, Hazal. Böyle plan proje falan Hazal'ın zekasına ters. Ben niye sana söyleyeyim ya? Aç da izle. Hocam bu ne ya? Yemişsin Tozluyaka'yı okula. Sen kimden izin aldın? Tabii tabii. İstemem yan cebime koy.
Vefa! Sırf senin hatırına mevzuyu uzatmıyoruz kanks.
Ne oldu? İşler yolunda gitmiyor mu bugün senin için? Vaka mı bastın? Kül kedisi. Mesela her zaman yaptığın gibi salağa yatabilirsin.
Ne sana ne ya? Ne sana ne?
Kendi teklif etti.
İnternetin mi yavaş senin?
Aynen. Senin internetin var mı bari?
Komik mi?
Değil. En son bıraktığımda daha normal bir ilişkimiz vardı.